Ananın amı. Ananı sikeyim. Geri çekil, vuramıyorum senden dolayı. Dur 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 dur.
O sen misin? Pardon.
Ananı avradı. İki kişiler. Üç kişiler.
Oğlum.
Oğlum aşağıda guard mı var? Bunlar ne?
Aşağıda bir şey var.
Guardlar var içeride.
Öldüm amına koyayım. Kim vurdu beni?
Öldün mü?
Aşk için ölmeli aşk o zaman.
Adam adama öyle bir baktı ki ben orospu çocuğu.
Beni vurmayın. Siz vurdunuz oğlum beni.
Ben vurdum Samet'i ya.
Beni vurmayın diyorum oğlum.
Mertcan götünü sikeyim ya.
Beynim mi yok amına koyayım?
İki ev sandım oğlum ya. Yanında bir şey koşuyor.
Ha hayır vurdun oğlum. Öldürdüm.
Hayır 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 daha var.
Kanka alt.
Bunlar da kırmızı kalkmış. Dur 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 dur.
Ahmet'i öldürmüşüm.
Ya dur diyorum amına koyayım 100. Biraz dışarıda ses yaparsan çok mutlu olurum şu an. Öldürdüm. Ananı sikeyim. Beyaz fil yok herhalde.
Dur.
Durduk ya. <laughs> Durduk.
Ne oldu?
Ahmet!
Öldüm. Ananı sikeyim.
İşte gel sen benden de garibanmışsın. Gel beraber gidelim.
<laughs> Nasıl döndü hepsi lan?
Joe'a yaptıkları gibi bir şey yapsana, ayağına vursana tak diye.
Sen taklarsın ama değil mi? Benimki taklattırır mı la?
Aynen.
Maserati. La Bregoas nerede?
Burada.
Turbo aktif porno.
<laughs>
Activation.
Ya bence adamlar çıktı.
Hadi gidelim o zaman ya.
Kimse ateş de etmiyor.
Ah. <laughs>
Bekleyin, Tarbank'ın altına gidiyorum ben.
Sniper yerinde.
Duyuyorsunuz mu?
Adam sniper yerinde kanka.
Tamam, Tarbank'ın altına gidiyorum ben.
Çok güzel. Biri Kürdo gibi koştu. Çalıya vurdu kendini.
Ahmet helal.
Sen çarptın gerizekalı.
Beni vurmayın. Tarbank.
La siktir git sen çarp. Önümden çeksene. Şşş. Bu kim ya?
Oğlum geçsene ne? Açılayım mı?
Arkamdan biri blokluyor oğlum.
Mal ya, kolana laf et. <laughs>
Ahmet mi bu? Ahmet ne yapıyor lan? Piyancı loot sandım. Burada bilmiyorum.
Şey ama. <laughs>